Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çılgın bir eğlence oyunuyla yine karşınızdayız. Bakalım bizi ne tür eğlenceler bekliyor bu sefer.
Eve git, eve git, eve git, silah al.
Aynen.
Helal, helal.
Çabuk. Biri atlıyor.
Kaan eve geliyor.
Ulaştı birisi.
Çabuk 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 çabuk.
Adam girdi.
I need a weapon.
Hop hemen abi.
Yan eve mi girdi?
Evet.
Evet, diğer eve.
Hı hı.
Niye silah yok?
Vallahi burada da yok.
Çanta var. Adam kafa çanta açacak.
I got supplies.
Vallahi silahsızım ha.
Adam karşımızda.
Neyse bitti herhalde o tek kişi.
Hayır. Hayır olmaz.
Lan silah yere atıyorum, mermiyi bırakmıyor ya.
Kaan aldı aldı gel.
Aha.
Gene nasıl eğleniyor?
<laughs> Adam var ya.
Gene nasıl eğleniyor?
Al. Gitti.
Motorun.
Arka tarafta bot gördüm, gel.
Oğlum popoma bıçak saplandı lan. Kim attı onu?
<laughs>
Şey.
Ben açıyorum
Pika
Yo yo oynayın.
yavaştan.
arka pika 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 arkamız.
Lan!
Watch out.
Bot sandım Kaan.
Ben dedim 4 kişi var burada. Ben çalışıyorum inşallah.
Şeref. Adam tepede mi?
Hayır, onun bir altında.
İkinci kat, ikinci kat.
Ortada adam yok mu, emin misin?
Bir bomba mı?
Vardı vardı vardı.
O ortada adam var ama yukarıda değil.
Ben buraya şey yaptım ya.
Haberim yok.
Evet, inanmıyorum.
Adamı buldum bu arada.
Bir yerden sıktı.
Marked a location.
Önündeymiş adam.
Yukarıda işte.
İşaret atamıyorum ki.
Tamam burada önümde işliyorum. Buraya diyor
Şurada.
Marked a location.
pika. Niye anlamıyor?
He tamam. Ya ne bileyim ben önünde değil de yukarıda demeni bekliyorum. Bir saniye.
Furkan'ı sıkatamıyorum.
Aha biri geldi.
Arkamdan Kaan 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 Kaan.
Arkamıza biri geldi.
Geliyorum.
Bu taraftan geliyor.
I got supplies.
Sağ bende. Solda mı oynuyor?
Canı yok bu arada herifin. Mermim yok diye şey yapamadım.
Ben HS attım diye. HS7.
Mermim yok diye alamadım.
O şey değil.
Kaan adam da varmış.
Pika duydun.
Sen odaya giremiyorsun ya.
Duydum.
Bir şeyler olabilir.
Girebiliyorum.
Ya Kaan ağzıma tükürüyor.
Kafa da abi.
Size bayağı uzağız.
Tamam.
3000 metre.
AVM var, alacağım.
Pika al. 8 8 var. Al 8 var.
Ya bizim aramızda değil, boş ver.
Hayır, Furkan abi.
Bak.
Allah Allah.
Oyunun sesini bir tık azaltayım.
Sesinizi duymuyor, çaktırmayın.
Oğlum Furkan o nasıl
Emre yine bir şey mi saçmaladı?
Yayından yayın tekrarı.
şarkı?
Ben
Kaan
Oğlum şuna bak.
sesimden mutluyum.
ben yemek yiyorum, tamam mı? Ne yapıyorsun ya?
Kulağıma
<laughs>
Allah'ım ya.
kulağıma kulağıma üflüyorsun oğlum. Gerçekten. Enerji içiyor.
Bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Manzaralı görünce
Oha.
Oh.
aklıma o geldi.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu?
<laughs>
Güzel lan. Beraber gidelim beraber.
Dönmedi.
Bırak dönmesin ya.
İyiymiş.
O değil de sana vurup da ben taklatmam. <laughs> Anlamış değilim.
İşte ben böyle araba bu Toros ya. Toros kuvvetli araba.
Hayır. İkiniz kilolusunuz ya, o yüzden. Araba kalkmadı.
Ya benzin yok.
Bas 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 bas.
Bırak sen. Bırak sen arabayı.
Ah. Bu ne lan böyle bismillah.
Aa, adamlar yıkmışlar sağa solu lan burada.
Evet abi.
Meyla.
Var tepede, tepede adam var.
Hayır, hayır, hayır.
Nerede? Evet tamam öldü.
Allah'ım.
Aha kulağını kesti vallahi yamuğun.
Peki sen peki yukarıda ne yapıyorsun yemek yerken?
Kaan, şey yukarıda daha güvende yiyorum biliyor musun?
Hayır abi da. Bakalım ne varmış onda.
Ha, oğlum bak ben de
Furkan abi, Furkan Hoca'ya seni öpeceğim falan diyor.
Abi tam olarak allı kelime abi.
Furkancım diyor. Adam da evli yani. Bekar, bekar olsa da olmaz da. Adam üstüne evli yani.
Ondan önce de şeydi abi.
vallahi bana öyle bir şey derse, öyle bir şey derse zaten yakın şuradan şura 20 kilometre gider
Bizim Mustafa abiydi.
<laughs>
öper gelirim.
<laughs>
Abi. Sen yine de çok öpme abi. Yan tarafta adam var.
Araba var.
Araba var.
Adam var. İki kişi.
Kaan öyle girme, öyle girme.
Girdik bile.
Kaan, Kaan Allah rızası için.
Tam bir yamuk. Araba var. Bırak. Oo. Bunlar geçen sizi vurduydu la.
Candayım. Candayım.
Helal la Emre. Vallahi kulaklarını kesti la.
La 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 la.
Mangallık yaptı direkt çocukla.
Bak canım. Dur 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 Kaan dur.
Yani. Bak şimdi Kübra nasıl kulak kesiyor izleyin.
Gördüm.
Şu evlerden mi? Şu evlerden mi ses geldi?
Gördüm dediğim de bu arada duydum.
Aha.
Olmadı.
Nasıl vurdu lan?
Ne? Lan ES düşmedi ya.
Sağ duvarda.
Gaz.
Merhaba.
Aa, öbür taraf, öbür taraf.
Merhaba. O ne oldu lan?
<laughs> Gördün mü üfü?
Sol taraf.
Ulan 2 saat onu bekledim, göstermedi ya.
Adam direkt çekti.
Benim kulağımı kestiler abi.
Ev baygın.
Allah sizin belanızı vermesin. Emre yanımız.
Helal lan.
Ya senin ben var ya.
O kadar vurdum bayılmadı lan.
Nerede? Yedi mi?
Yok.
Arkana dikkat et Kaan.
Sen de çok çıkma Kaan.
Arkasında diğer takım. Emre.
Oha.
Arkaya çıkıyorum ben. Arkaya çıkıyorum.
Helal.
Çok iyi.
Ya buraya. Seni sen kaldırdın değil mi beni? Şimdi sıra bende.
Aynen.
Sonra deme. Kaldırmıyor beni diyor. Araba geliyor Pika.
<laughs>
Önüne bak.
Bunu kaldırmaya geliyor.
Kaan direkt gidiyorum ben Pika'ya.
Tamam.
Döneceğim ben.
Ulan arkam.
O nasıl bir isim la? 144 Hez.
Hayır. Abi adam kendini monitör sanıyor, çaktırma.
Desene mal mı yok memlekette? Bir daha arabaya, bir daha arabaya.
Ya bayağı bir desen indirmemiş ha.
Çimen mi adam mı la o?
Nerede bu adam be? Ben niye göremedim bunu?
Şu bina arkasında adam vardı.
Vurma, vurma daha, vurma. Tamam daha vurma. Üst katta.
Ah be.
Gördüm, fark ettim.
Ha onlara bastılar la.
Adam merdivende burada.
Marked a location.
Emre cover'lı oyna Emre.
Arkaya çıkıyorlar. Arkadan oynayabilirler.
Marked a location.
Arka odaya girdiler.
Merdivende hala. Merdivende hala.
Alan geliyor. Oynayın oynayın. Aynen öyle tutun gaz onları.
No!
Oha. O nasıl vurdu lan tekte?
Kafalık yok abi. Kafalık yok.
Ha.
Helal.
Emre'ye sis atın diyeceğim de atamazsın. Geri çıkabilir miyim?
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hı hı, sıkıntı yok. Canı tabii.
Ben geçebilir miyim Emre'ye? Geçersem risk atarım.
Yo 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 yo.
Geri
Risk atma kanka.
Ben alamam.
geliyor zaten Emre. Geçti.
Hı? Üçüncü baygınlık.
Göstermiyorum pika. Adam piklememi zorluyor. Açıktan gösteriyor, sıkım göstermiyorum.
Gösterme.
Sıksın diye.
Alan dışı. Birazdan alan dışı kalacaklar. Kaldın. Mükemmel.
Ya oraya geçtin ne oldu ki?
Arabayla gelecekler herhalde.
Yo araba gitti ki.
Durdular da.
Abi bitti bence onun mermisi.
Aynen.
Yok. Gitmiştir abi.
Pika soldan oynuyor herhalde. Şuradan.
Watch out!
Geri
Atlarsa duvardan vuracağım.
Evet.
arkaya.
Atlarsa duvardan vuracağım. Göstermiyor.
Atladı biri.
Pika sola geçiyor. Pika sola geçiyor.
Soldan geçiyor.
Çok iyisin be Pika be.
Vallahi tam makattan vurdu ha.
Pika bir kişi daha var orada.
<laughs>
Solda. Solda.
Gel geçiyor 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 burada Pika burada.
Göremiyorum.
Watch out!
Sol. Ha.
Çok yedi. Bunun arkasında.
Ben o.
Watch out!
Bir daha geçiyor.
Mükemmelsin.
Helalsiniz be.
Sen oynadın ya.
Allah
Helal olsun ya.
Helal
Allah Allah
Victory
olsun takım.
Kübra.
belongs to us.
Sen ta oraya mı gittin Pika?
Allah Kübra makattan vurdu la.
Evet. <laughs>
Sen
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten inanılmaz eğlenceli bir videoydu. Bu videoda bize artı bir şekilde eşlik eden Volkan abiye de teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı, en önemlisi beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.